Ha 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 ha. Mehmet'i kaçırdım. Şimdi babasından filtre isteyip zengin olacağım. Lütfen bırak beni. Hayır. Şimdi burada bekle, uslu bir çocuk ol. Ben babandan para isteyip geleceğim. Lütfen bırak beni. Af Batu gel buraya. Ne oldu? Hadi film izleyecektik. Ne, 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 ne? Ne oldu? Telefonum çalıyor, bir bekle. Hey Batu, oğlunu kaçırdım. Toplam altı bin T L'yi kulübenin yanındaki bölgeye getirmezsen oğlun ölür. Lütfen yapma, lütfen. Çok geç, hadi. Batu bir te- ver telefonu. Enes, Enes yardımın gerekiyor. Chucky adlı biri Batu'nun babasını kaç... İki dakika sonra. Ne? Hemen geliyorum. Yes be, bana da heyecan çıktı. Hadi hadi hızlı hızlıca giyinip silahlarımı kuşanıp geliyorum. Hah, geldim hemen buradan hemen değiştirip geliyorum üstümü. Beş dakika sonra. Heh, hazırlandım. Şimdi bu Chucky'yi gününü göstermeye yeter bunlar. Geliyorum Chucky. Azrail'in geliyor. Bölüm sonu. Üçüncü bölüm yakında geliyor.